Tam göbeğim, hem göbeğim, cidden ben biraz çok göbeğim.
Gebemkuşağı Podcast birinci Bölüm. Hamile miyim? on üç Mart iki bin yirmi iki. Gebemkuşağı, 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 Gebem Kuşağı'na hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Yani öyle ümit ederim. Henüz gebeliğim kesinleşmiş değil. Ee, ama iyi niyetli bir düşünceyle podcast'a başladım. Ben Meltem Parlak Ersöz. Embriyo transferinin yedinci günündeyim. Evet, büyük transfer gerçekleşti. Ne zamandır ailecek bu transferi bekliyorduk. Yani kocamla ben. Gerçi sadece ikimiz de değil. Aile büyükleri, meseleyi bilen arkadaşlar hepimiz bu tüp bebek serüveni nasıl neticelenecek diye bekliyoruz. Ee, üçüncü yumurta toplama işlemi, öncesinde tüplerimle ilgili geçirdiğim ameliyat sonrasında nihayet elde ettiğimiz iki güzel embriyomuzu transfer ettik. Ya bu çok değişik bir transfer. Transfer ettiğiniz iki kişiden sadece biri bile takımda oynayacak olsa seviniyorsunuz. Herhalde normalde böyle bir transfer olmaz. Bu da işte böyle bir transfer anlayışı. Yeter ki biri aramıza katılsın istiyoruz. Hatta iki tane eleman gelirse o kadar onları ağırlayacak yer var mı onu da bilemiyorum. Bir defa sıkışık olur muhtemelen. Ee, orada rahat yatsın, böyle güzel ortamı olsun diye transfer öncesinde tutunma ihtimalini arttırmak için bir de ameliyat olmam gerekmişti. Yani içerideki çocuğu öyle bir bekliyoruz ki elimizde üzüm, yelpaze, emreri gibi hamak sallamak üzere. Hem tedirginlik hem heves, hepsi iç içe duyguların. Bir yandan da aldığım hormonlarla kafam böyle karman çorman. Kendime iğne vurmaktan yoruldum. Çok şükür bu aşamaya geldim ama bu yaşta. kırk dört yaşındayım. Embriyo transferinin dokuzuncu günü. Baş ağrım çok, yorgunum. Kan testlerine iki gün kaldı. Fakat yarın tam bir kesinliği olmasa da herhalde ev testi yapacağım. Ne kadar olsa insan merak ediyor. Neticede evlat ya da evlatlarımız ikiz olabilir mi? Bilmiyorum.
Yalnız iğnelerden sahiden çok yoruldum. Yarınki iki iğnemle beraber bu tüp bebek denememizde neredeyse kırk iğne vurmuş olacağım kendime. Umarım işe yarıyordur. Ümitliyim. Göbeğimdeki iğne izlerini çizerek kutup yıldızına ulaşabilirim gibi gelmeye başladı artık bana. Bu süreç içerisindeki bütün tüp bebek annelerine sabır ve bol şans diliyorum gönülden. Ya ikiz olabilir mi sahiden bilmiyorum. Yani tabii kimse bilmiyor zaten şu aşamada. Ee, geçen gün böyle bir heves ve merakla internette ikiz taşıyan annelerle ilgili iki bin dört yüz elli sekiz sayfalık bir Kadınlar Kulübü forumu okumaya başladım. Şu anda yüz kırkıncı sayfaya kadar gelmişim. Testim negatif çıkarsa okumayı bırakırım herhalde. Ya da belki yine de okumaya devam eder, bitiririm, bilmiyorum. iki bin dört yüz elli sekiz ikiz bebek annesi sayfasını. Ya böyle dokunaklı, mahrem, cici bir oda gibi düşünün. Ee, bazen tulum bebek arabası hakkında yazışıyorlar. Bazen kayıp yaşıyor maalesef bu süreçteki annelerden biri. Ee, kullanılan ilaçlar, o esnada yaşanan sorunları konuşuyorlar. Ee, sonra tekrar tulum, zıbın ve emzik gündeme geliyor. Ben de sabah ve akşam progestan fitilimi böyle yatar halde erimesini beklerken huzurla bu annelik sayfalarını okuyorum. Bana iyi geliyor. Bilmiyorum, bir yandan da vazifemi yaptığımı düşünüyorum. Herhalde ona kanaat getiriyorum. Transferin onuncu günü. Sabah erkenden kalkıp test yaptım. Ee, ilk üç dakikada çıkması gereken ikinci çizgiyi göremedim. Çok canım sıkıldı. Negatif testin hüznüyle salona geçtim. Bir şeyler yazmaya koyuldum. Kırgın, öfkeli, mahzundum. Gebe olmak istediğimi çok net anladım. İğnelerden sıkıldım ama negatif çıkarsa da hiç değilse o açıdan rahat ederim. Hani gider hemen bir büyük filtre kahve içerim diye düşünüyordum. Gerçi bunu bir yandan gözümün yaşını silerken yapacağımı da düşünüyordum. Ama ne bileyim, hem ağlarım hem içerim. Bu duruma da alışırım, kabul ederim yavaş yavaş. Olumlu taraflarına bakar, böyle yan gelir yatarım da diyordum. Kısmet değilmiş deyip geçecektim. Ama negatifi görünce içimden bir şey çıt diye kırıldı gibi oldu. Sesi çıkmadan çıt diye kırıldı. Nasıl oluyorsa öyle oluyor işte bir şekilde. Çok derinden bir sessiz bir çıt. Sanki ses değil de bir titreşim, bir his.
Kaşımı çatıp testi atmaya gittim. O zaman testin üzerinde silik de olsa o ikinci çizgiyi gördüm. Nasıl bir umut yeşerdi o an anlatamam. Bir an dünyam aydınlandı yeniden. Vallahi elektrikler <laughs> geldi gibi oldu. Gerçi on dakikayı geçtikten sonra test sonucunu önemsemeyin diyordu. Ama on dakikayı geçmeden fakat üçüncü dakikadan sonra bu sonuç çıktıysa önemseyebilirim. Önemsemeyebilirim de. Ya önemsiyorum canım. Niye önemsemeyecekmişim? Bu testi daha önce de heveslenip yaptığım olmuştu. Fakat aradan zaman geçtikten sonra hiçbir zaman ikinci çizgisi beliren testim olmadı. O yüzden bu test sayılsın istiyorum ben. Ya ben testi evirip çevirip böyle onunla uğraşırken eşim uyandı. Ona durumu anlattım. O da dikkat kesildi. O da heyecanlandı. Evirdim çevirdim tekrar testi. Bir öyle bir böyle baktım. İkinci çizgiyi silik de olsa iyice bir gördüm. Eşim de gördü. İnsan ikinci çizgiyi görmek isterse bir şekilde o çizgi görüyor. Ya da <laughs> çizgi bize görünüyor mu ne? Belki de çizgi var diyedir. Daha sonra gün içerisinde yeni bir test daha aldım. Ama henüz testi açmadım. Yine aynı soru gelir diye tahmin ediyorum gerçi. <laughs> Bu testler hep aynı oluyor. Bakalım inşallah muvaffak olurum. Yalnız asıl test yarın. Gidip kan testi yaptıracağız. Onun siliği belirgini falan yok. Rakam neyse o. O mühim gebelik hormonu yükseldiyse yükseldi. Ya gebeyim ya da değilim. Hayırlısıyla bunu öğreneceğim. Olmadı. Tutunamadı bebeklerim. Dün öğrendik kan testiyle. Çok üzüldük. Ee, çok yıpratıcı bir şey. Fakat hep hayırlısı olsun diye dua ettim. Demek bu sefer için böyle hayırlıymış. Buna inanıyorum. Bir dondurulmuş kıymetli embriyomuz var. Birkaç ay sonra kendimi toparladıktan sonra onunla da deneyeceğiz. Gebelik getirecek mi o güzel embriyomuz bilmiyoruz. Sahiden de dün kahvemi içe içe ağladım. Eve döndükten sonra hatta daha başka içecekler, meşrubatlar <laughs> eşliğinde de ağladım. E, hamile olmadığıma göre asitli içecekler de içebiliyorum çünkü artık. Üzüleceğimi biliyordum. Ama şok gibi daha da yoğun bir ruh hali oldu pek kontrol edemediğim. Neyse ki bugün yavaş yavaş diniyor. Hala sevdiklerimle konuşunca bu konuyu gözüm doluyor. Ama dünden daha sakinim. Tevekkül ediyorum ve diyet kola içiyorum. Şekerli unlu mamuller tüketiyorum, dualar ediyorum. Gıdaya düşkün hala umudu olan bir kadın nasıl hayal kırıklığıyla baş ederse işte ben de baş etmeye çalışıyorum.
Umarım bir sonraki denememize kadar manevi ve fiziksel olarak daha da güçlenirim. Ee, aylardır gördüğüm tedavilerden, hormonlardan, iğnelerden çok yorulmuşum. Bir de arada tüp ameliyatım vardı. Onun da iyileşmesi zaman almıştı. Tüm bunlar son on ay içerisinde oldu. Resmen maratondan çıkmış gibiyim. Tüp bebek tedavisi sahiden zor bir süreç. Bunca uğraş üzerine iki güzel embriyomuzla gerçekleştirdiğimiz ilk embriyo transferimiz hüsranla sonuçlandı. Şu an dinleyen, benzer bir durumu yaşayan herkese sabır, güç diliyorum. Allah yardımcınız olsun. İyi niyetle ve umutla başladığım podcast'im bu ilk bölümle son bulabilir. Belki de bir sonraki transferimin sonucu olumlu olursa burada kaldığım yerden devam eder, sizleri de serüvenime davet ederim. Tüp bebek tedavisine başlamadan önce, fakat çocuk sahibi olmayı çok isterken bundan yaklaşık bir, bir buçuk sene önce Bebeğimi Beklerken adında bir kitap yazmaya başlamıştım. Kurgu olarak başlayan kitabım sonra gerçeğe döndü. Ve ben kitabı yazdığım süre içerisinde bebeğimin babasına, yani bebeğimin babası olmasını istediğim kişiye, eşime kavuştum. Bebeğimize kavuşacak mıyız? Bilmiyorum. Embriyo transferinden sonra bana güzel embriyolarımızın resimlerini vermişlerdi. Tatlı hücreliler. Onlar bana çok büyük umut oldular. Netice ne olursa olsun onları hep sevgi ve merhametle hatırlayacağım. Güzel ihtimaller olarak. Podcast'in bu bölümünün sorduğu sorunun cevabına gelince, hamile miyim? Hayır, değilim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Gebeyim. Gebesin. Gebeyiz. Gebe.